Şimdi beş yüz bin liralık soru gelecek. Fakat dediğim gibi Joker'in yok. Bundan sonra yanlış cevap verdiğinde e, otomatikman para ağacından üç basamak aşağıya düşüyorsun. Bir soru sonra da eşin yanına gelecek. Yedinci soruyu beraber yarışacaksınız. Tamam? Tamam. Altıncı sorumuzu görelim. Hangi filmde Gulyabani karakteri yer almaktadır? Süt Kardeşler, Şabanoğlu Şaban, Tosun Paşa, Çöpçüler Kralı. Altmış saniyen başladı.
Kemal Sunal hayranıyım ama Tosun Paşa'da değil. Çöpçüler Kralı'nda da değil. Şabanoğlu Şaban, Süt Kardeşler. Gulyabani bir evin içinde geçiyordu. Filmi hatırlıyorum. Film gözümün önünde. Gulyabani.
yirmi saniye.
iki yüz elliye gelmişken aşağı düştüm diye daha tırmanamam ben elde.
Bu soruyu doğru cevaplarsan beş yüz bin lira, on saniyen, son on saniyen.
Süt Kardeşler demek istiyorum.
Mutabık mıyız?
Mütabıkız. Yani Gulyabani'de bir evin içinde geçiyordu. Onu hatırlıyorum. En yakında Süt Kardeşler diye hissediyorum. Umut ediyorum.
İnşallah. Yani şu Yeşilçam filmleri içerisinde gerçekten ben rahmetli Kemal abiyle de tanıştım. Birçok oyuncuyla tanıştım. O Yeşilçam'dan akşamları biliyorsunuz oturup denk geldiği zaman izlemesi çok keyifli oluyor hala. Çünkü oradaki duygular hala yok bence. Mükemmel e, filmler hepsi. Yani bir e, benim dönemim denk gelmedi, yetişmedi. Bir Hulusi Kentmen'le bir Adile Naşit'le tanışmak isterdim. Bir tek onlarla tanışamadım bu Beyaz Şov yaptığım dönemlerde. Ama buradan bütün Yeşilçam emekçilerine de bize bu gösterdikleri, seyrettirdikleri harika şeyler için çok çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ediz abiye, Ediz Sun'a, Hülya Koçyiğit'e, Türkan Şoray'a, hepsine, diğerlerini de rahmetle analım. Efendim, Süt Kardeşler mi? Doğru cevap. Süt Kardeşler gelirse beş yüz bin lira ödül senin olacak, üç milyona giden yolun üzerinde. Jokerimiz yok. Ben de merak ediyorum cevabı. Bakalım doğru cevap Süt Kardeşler. Süt Kardeşler doğru cevap. Bravo Ali.
İnşallah.
Artık Joker'e ihtiyacım yok. <laughs> Bilebiliyorum.
İşte hareketi gördünüz. beş bin lira parası olanla
<laughs>
beş yüz bin lira parası olan insan arasındaki farktır bu. beş yüz bini aldı, artık Joker'e ihtiyaç. Vay Ali, beş yüz bin liram var. Neler hissediyorsun?
Vallahi şu an artık kafamda canlanmaya başladı bazı şeyler. Ne yaparız, ne ederiz.
Alır mıyım diyorsun üç milyonu? O heyecan da gitti ya. Daha rahatladın yani, değil mi?
Aynen vallahi hiç şeyimiz kalmadı artık böyle.
Evet. Yani belki o ilk baştaki sorularda soruya tam adapte olamadın, içinde düşünürken kafan başka yerdeydi falan ama şimdi daha konsantre görüyorum seni yani.
Şimdi rahatladım. Sadece beyaz jokerimiz var.
Ya Aslan Ali ya. Ya Ali ya. Kanatçı Ali ya. Süper ya. Sarılasın geliyor adama. Gerçekten de sarılasın geliyor. Peki. Şimdi yedinci sorumuza geldik. Ali'nin jokeri yok. beş yüz bin lirası var. Doğru cevaplarda üç milyona gidiyor. Yanlış bir cevapta para ağacında üç basamak aşağıya iniyor. Ama sonra on bir soru olduğu için yine üç milyona giden yol ona açık sevgili seyirciler.